Merhaba arkadaşlar. Şu yayını şöyle kamerasını yapayım. Bakayım görünüyor muyum ben? Heh, görünüyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle bir yayın yapacağım. Balonumla birlikte. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın yani. Bunları yapın. Yani benim için. Hemen geldim. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı. Bir saniye bakayım kaç dakika oldu lan? kırk bir saniye olmuş. Daha kısa bir sohbet videosu olacak. Lütfen kanalıma abone ol, like at. Lütfen olun. Şu an dört tane kamera çekiliyorum. dört kamera telefonum şu an. dört tane kameradan çekiliyorum şu an. Çok iyi çekiyor benim kameralarım, bakın. Çok iyi duruyoruz he balonumla. Biz yakışıklı mıyım? Kaç dakika? Ha, bir dakika. Arkadaşlar sizin karne nasıl geldi? Yorumlara yazın. Topluluk açıldığında size soracağım. Lütfen kanalıma abone olun, like atın, gözünüzü seveyim. Lütfen. Ah, kulağım acıdı. Şunu da bakayım. Tamam. Şöyle. Şöyle yapılmış. Bek. Arkadaşlar çok iyi. Yalnız he. Şekil kameralar. Şekil önümden çekil. Arkadaşlar başlıktan bu arada hiçbir şey anlamadım bu arada. Arkadaşlar kameram şu an beni çekiyor. Kendimi nasıl çekildiğimi görüyorum aynadan. Şu an balonla birlikteyim. Kulağıma bakıyorum. Ee, nasıl çekildiğimi anlıyorum yalnız. Şu an balonum. Bakın balonum iyi mi? Arkadaşlar bakın. Bu yeni telefonumun ipi. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? yedi dakikalık olacak canlı yayın.
Arkadaşlar lütfen izliyorsunuz izliyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. Allah like atmıyorsunuz. Ayıp oluyor ama. Bir milyon tek bir milyon. Bir milyon yeter de artar. On bin olur. Olur yani. On bin abonede plaket gelecek. Lütfen plaketim olsun. Çok istiyorum. on milyon plaketi merak ettim ben. bir milyon plaketi yakında gel, e, birkaç e, bu sene gel, gelir oluruz hemen bence. İki yılda oluruz. İki, mil, iki yılda bir, bir milyon oluruz. Bir milyondan fazla bile. Çünkü her gün video çekiyorum. Bildiğiniz gibi. Arkadaşlar bakayım kaç dakika olmuş lan. dört dakika. Arkadaşlar bakın kamerayı sallıyorum. Kamera düşer. Diye sallamıyor. Tripod'dan telefonum şu an. Kameraları da çekiyor beni. Aynası, telefonumun aynasından gözlüyorum kendimi. Yakışıklı mıyım? Finalim nasıl? İyi görünüyor he. Bakayım kaç dakika oldu. beş dakika. altı dakikada kapatacağım. Yani. Özel yayın çünkü bu. Neyse arkadaşlar. Yayınımızı artık bitirelim. Çok fazla oldu bu. Çok sıkıldım. Hemen videomuzu bitirelim. Yeni bir video hemen.